Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Akşam suyunda Galata Köprüsü'ndeyiz. Galata Köprüsü'nde güzel bir çekim bekliyor inşallah bizi. Hep beraber gidelim. Hem köprünün durumuna bakalım hem de balık avımızı yapalım. Hadi arkadaşlar. Hepinize şimdiden rast gelsin. Kayda başlanmadan önce gidelim bakalım öncelikle köprünün durumu nedir? Ona bakalım. Hep beraber. Bakalım yer bulabilecek miyiz? Takımımız yanımızda. Şöyle yavaş yavaş, sakin sakin manzaraya karşı gidelim, görelim, bakalım balık var mı yok mu görelim. Bayağıdır gelmiyorduk değil mi arkadaşlar şeye, köprüye? Geldik bakalım neler var. Bakalım. Kefaller. Kefaller, evet biliyorsunuz köprünün iki ucunda da kefal tutuyorlar arkadaşlar. Satıyorlar. Bilginiz olsun. Evet, hamsiler asılmış yemlik için. Gidiyoruz. Çok kalabalık gerçekten. Çok yoğun bir gün. Rast gelsin. Eyvallah başkan. Gidiyoruz. Evet geldik. Aslında çok yoğun arkadaşlar ya. Hiç bu kadar yoğunluk aslında alamet değil. İç içe göt göte av yapmak hiç de güzel değil. Sonuçta hala korona illetinden kurtulamadık. Çok sık arkadaşlar. Biz de gireceğiz bu araları bir yerlere ama uf, isteme isteme emin olun, isteme isteme maskemizi takacağız ve çekimimizi öyle devam edeceğiz. Ama mesafemizi kollayamayacağız. Evet. Rast gelsin abi. Çekiyoruz. Gidiyoruz. Bakalım bakalım. Biliyorsun kovalar herhalde gizli. Geçen gece bayağı verimli geçmiş arkadaşlar köprü. Yani saat beş altıdan sonra sabaha kadar devamlı çinekop yaptığı söyleniyor dostlarımızdan. Biz de size bunu iletelim. Evet, evet, evet. Köprünün bir kısmı bitti. Şimdi diğer kısmına geçeceğiz. Bu sefer Fatih tarafına doğru, Eminönü tarafına doğru ilerliyoruz. Köprüden çok şikayet geliyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yer tutmalar, yer satmalar, yer kiralamalar vesaire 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 vesaire. Arkadaşım gelecek üç dört olta birden tutuyorlar. Hatta Unkapanı Köprüsü'nde sekiz tane olta birden tutulduğu söyleniyor. Nefes nefese kaldım. <clears throat> Yani, yani gelip burada olta atmak gerçekten zor. Şu an köprünün ortasından geçtiğimiz için buralar boş. Yoksa geçmesek buralarda dolu olacak. Manzara da muazzam arkadaşlar. Her zaman gibi İstanbul silüeti. Geçen de şu köprünün altında gördüğünüz gibi çekim yapmıştık. O da bayağı güzel, eğlenceliydi. Biz de kendi eğlencemizi size de da davet ediyoruz. Gelin buyurun. Yazıyoruz çekime gitmeden önce gönderi uyguluyoruz. Gönderide nerede olduğumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köprü yoğun. Yani bir kişilik dahi yer yok. Evet şöyle gayet manzara güzel. Hop, yakalamış abi. Yakalamış ya. Aslında arabayla gelecektim ama park probleminden ziyade. Bak park ediyorsun, hemen park etmek istemiyorum arkadaşlar. Yani niye bir şeridi işgal edeyim diye düşünüyorum. Gerek yok. Sonuçta burada oturuyoruz. Gelmeye de gerek yok. Canlı canlı inşallah. Aldı vallahi. Bakalım bizimkiler nerede? Oho. Güzel güzel güzel. Büyük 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 istavritlere bak. Canavar canavar. Canavar bunlar. Hop. İyicine Eminönü tarafına yaklaştık arkadaşlar. Bakalım şöyle size kovaları da göstermek istiyorum. Bayağı yoğun. Çılgın, çılgın istavritçiler. Çılgın çinekopçular. Burası gayet iyi. Oo! Hobidaşlar selamünaleyküm. Necati abi sen de mi buraya geldin ya? Kralsın yemin ederim. Ne yaptın?
Ben iki tane aldım.
Ey maşallah.
Arkadaş üç tane aldı.
Maş. Yasin Bey? Yer bulmuşsunuz. Yem mi takıyorsun? Hemen gösterelim abi yem nasıl takılıyor. Hamsi arkadaşlar. Necati abiden de izleyeceğiz yem takışını.
<laughs> Benimki bitti.
Tabii abi sen takman lazım abi. Herkesin tanıması lazım. Fileto mu yaptık Yasin, bütün mü? Bütün.
Kafayı kestik.
Kafayı kesiyorsun.
Tamam, takıyoruz.
Bu şekilde. Ne yapıyorsun Yasin?
İyi takılıyorsun abi.
İyi, ne yapayım? Evet arkadaşlar Yasin bayağıdır burada. Yer muhabbeti ne? Sağ olsun Necati abi bize yer ayarladı. Biz de geldik.
beş liranı alırım.
beş liramız alır. Aa, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz de hazırlanalım. Aldı mı Yasin? Evet, Yasin çekiyor şu an. Var mı? Var galiba, titriyor sanki ama. Köprüyü de her kişi yapamaz değil mi Necati abi? Köprü herkesin işi değil.
Değil değil.
Değil değil mi? Farklı bir sistemi var. Kıyıya benzemiyor.
Yok.
Evet. Köprü başka değil mi abi?
Değil Aynen abi.
Evet.
Yasin Reis çekiyor. Çekiyor çekiyor.
Çek.
Yasin Reis çekiyor.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Çekiyor. Evet, Yasin aldı. Şöyle hemen bir bakalım gelişine. Geliyor, geliyor dedi. Geldi vallahi. Hop. Ay maşallah be. Çinekoplar gayet ideal. Değil mi abi boyutları?
İnce.
Ufak.
Güzel ama bak.
Güzel. Açacağım şimdi abi, elimle bakacağım onlara. Şöyle.
Bunu ben çektim.
Bak. Heh. E, iniyor abi.
Bunu ben çektim.
E, kocaman.
He.
Çinekop denmez abi ona. Çinekop dedin sen. Çinekop o. Ay maşallah. Yasin canlı canlı götürüyor. Hadi bakalım. Gayet yoğun arkadaşlar. Sabahçı mıyız abi? Değil miyiz?
Yok abi ben kaçıyorum sen geçiyorsun.
Öyle mi?
Aynen abi.
Eyvallah abi. Ama taktik vermen lazım abi. Biz acemiyiz.
Arkadaş yanında.
İyi abi peki. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Değişik köprü havaları. Hop. Çok kalabalık Necati abi ya. Yani güzel, evet, hava çok güzel.
Normal abi burası. Hava da biraz güzel. Hava çok güzel. Hava bak bir ara serindi değil mi?
Belki de evet, yılın belki en sıcak anı diyebiliriz abi ya.
Evet. Evet şu an gerçekten
Çaktırmadan takıyor. Göstermiyor adam ya. Sırdı ne yaptı, geldi mi? Hadi bakalım, geldi, ne geldi? İstavrit geldi. İstavritçi mi ya?
Ha aman aman.
Ha.
He.
Uzak mı? İyi tamam.
Sıraları var ya.
Fena vurdu abi ya.
Zaten iki kere vurdu, üç kere vurdu. Çekti, çekti, çekti. Ondan yem. Evet, ondan sonra yem patates.
Sana da vuruyor.
Ondan sonra yem değiştiriyoruz.
Ne diyorsun ya?
Evet. Vurduğu zaman alıyor yani. Hamsi.
Hamsi olduğu için mi? Baksana hacı. Karanlıkta. Nerede böyle video çekeceğim? Ya sen gittin.
Evet aldı.
Aldı değil mi? Necati abi de aldı.
Az önce öyle oldu.
Köpek babacığım. Sahip olma şansım
Ama baksana bayağı bir büktü kamışı.
yok yok style.
İstavrit mi?
Evet.
He, o istavrit mi geliyor?
Evet.
Takas o zaman.
Nereden geliyor?
Ha, istavritmiş.
Yok ya. İstavrit.
İstavrit iyi. Nasıl çinekop abi?
Yok ya. Allah Allah için yapalım.
Ha, çinekop.
Gel.
Ama ufak da acı ya. Vurdu. Var mı? Hayır. Yasin de aldı. Evet, bir çinekop daha geldi arkadaşlar.
Abi size rastgele ben kaçıyorum.
Evet.
Kaçıyorum.
Kaçıyor mu Necati abi?
Ha, kaçıyorum yeter.
İyi. Senin görevini ben teslim alıyorum abi.
Yeter abicim. Aynen abicim.
Hadi bakalım. Oho, evet. Yasin de aldı. Maşallah Yasin'ime.
Bunu da sileyim.
Silsile abi. Evet. Yasin kapmışın işi.
Biliyorsun zaten. Burada dibe değsin.
Evet. Heh.
Dibe değdiği zaman beş tur yukarı çık.
Tamam.
Ondan sonra işaretini koy istersen.
Beş tur mu?
Ben bunda işaret koymadım.
Heh.
İşaret koy. Devamlı kalsın. İleri at öyle dursun ondan sonra. Bir daha işaret koymana gerek yok.
Tamam. Tamam Necati abi.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. Görüşürüz. Sağ ol her şey için. Hadi bakalım. Biz de deneyelim arkadaşlar nasibimizi. Aldık. Kovalar doluyor. Hadi bakalım. Demet Akalın. Yasin saldır. Yasin almaya devam ediyor. Yine attı. Arkadaşlar ben sevemedim bu köprü olayını. Bana gelmedi. Ay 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 ay. Çinekoplar. Böyle arkadaşlar. Aynen şöyle. Bayağı bir güzel. Herkes alıyor. Şöyle bir vuruş gösterebilir miyiz bilmiyorum. Yasin'den. Kıyı balıkçılığına benzemiyor arkadaşlar köprü balıkçılığı. Harbiden değişik ve farklıymış. Öyle hamsiyle tutuyoruz arkadaşlar. Hamsiler burada bak. Görüyorsunuz biraz kurutmaya bıraktık. Bu şekilde. Suyunu çekince bağlaması daha kolay oluyor. Belki yeme ipiyle uğraşsak daha böyle verimli olabilir. Yasin bir tasmaladı. Geldi herhalde. Bakalım. Tasmasını görelim. Düştü mü? Evet. Geldi. Geldi geldi geldi. Evet geldi. Eşek istavriti. Değil mi? Yemini. Oy be, şuraya bak arkadaşlar. Çinekopla yan yana kursak yarışırlar.
Ee, ısırmış orada, evet.
Bir darbe almış.
Darbe almış.
Buradan da almış.
Evet. Evet, hadi bakalım. Daha bende tık yok arkadaşlar. Bekliyoruz. Beceremedik. Bu sefer de nasıl çıktı? Yemesinler istavriti. Çinekopların arasında. Sistemi anlayamadık. Bakalım. Anladığımızdan çözüyoruz inşallah. Bak. Değişik değişik haller. İsmail'in, evet, bir tane aldı abi. Evet, geldi orada. Çekti. Tekne vuruyor. Full arkadaşlar, bakar mısınız kalabalığa? Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Alan alana bayağı bir kalabalık. <clears throat> Bayağı bir kalabalık. Ben de daha kuş yok. Çinekopların arasına bir tane de istavrit geldi arkadaşlar. Bu boğaza bakan taraf da yok. Tıklım tıklım. Bayağı bir yok. Yine maşallah baksana abi, çinekop gibi istavrit ya.
Hayır hayır. İçine kop canım.
Ha ne ne?
Yem istavrit.
Ha yem istavrit. İstavrite geldi. Ha tamam, o zaman istavrit atmak lazım o zaman.
Abi sen istavrit. İstavrit tanıyorsun onu. İstavrit.
Bam diye vurdu vallahi. Eyvallah başkan. Vallahi bizde tık yok ya. Vallahi tık yok. Neyse, Allah'tan manzaramız güzel. Keyfini çıkartıyoruz. Alamasak da keyfini çıkartıyoruz. Hop. Aldı yine. Aldılar. Alıyorlar.
Yem bile atılır tekrar sanki. Bak. Ben bir yemi tekrar atarım.
O yem atılır. At at. Çevir at. Gayet şık ve güzel. Vay arkadaş ya, sağ tarafımız Beyoğlu, sol tarafımız Eminönü. Ah gel keyfim gel, gel keyfim gel.
Canlı canlı, canlı canlı, canlı canlı.
Öbürüne de istavrit takacağım. Şimdi elim ısırmasın.
<laughs> Kopartıyormuş ha. Nerede o? Kaç tane sen tuttun ki?
İki.
Bir tane mi tuttun?
Aha.
Eee onun şimdi boyu bayağı iyiymiş ya.
Bir yere tutuyorum.
O işte. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Normalde köprüde hamsi atılıyor. Biz tuttuğumuz istavritte attık şimdi. Bakalım tez doğru mu? İstavritte köprüde çinekop alınacak mı alınmayacak mı? Şimdi ona bakıyoruz. Şimdi bir defa istavritte attık aldık. Şansa mı değil mi diye bir daha attık. Bakalım bu sefer de alırsa demek ki köprüde bizim tezimize göre hamsi olması da istavrit de olsa alınacak. Çinekop alacağız. Bakalım. Bekliyoruz şu an. Tamam, bunca işte orada yaklaşık on on beş tane balık var. Hepsi istavritle alındı, şeyle alındı, hamsiyle alındı. Şimdi bir tanesini istavritle aldık. Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer istavritle alabilecek miyiz? İşte beklemeye devam. Hala devam ediyoruz. Heyecan verici bir durum. Benim için öyle. Evet. Bayağı da atıyorlar yani. Gelmedi. Evet, istavrit tezimiz gerçekleşti. Balığı alamadık ama balığı parçaladık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Balığı parçalamış. Hamsiye döndük çünkü istavritimiz kalmadı. Avlanmaya devam ediyoruz. Beklemeye devam.
Şu an size vuruş göstereceğim. Evet. Geldi. Kamışın ucunu biliyorum arkadaşlar. Gelmedi ama. İşte. Evet. Evet. Of, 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 of. Evet. Evet arkadaşlar, iş çıkışına geldiğimiz Galata Köprüsü'ndeki çekimimiz sona ermiştir. Şöyle bir balıkları bir gösterelim size. Yaklaşık bakın şöyle bir on beş yirmi tane mi var? Şöyle var. Var, bayağı var işte arkadaşlar. Öyle var. Ondan sonra geldik, çekimimizi yaptık. Hop, balıklar gözük, çekimimizi yaptık. Keyfimizi aldık. Şimdi de nasipse evimize doğru gidiyoruz. Bizde vakit, bizde vakit doldu arkadaşlar. Bir kargaşa var. Çözemedim ne olduğunu. Balık mı geldi? Ne oldu? Anlayamadım ya. Karıştı mı? Oltalar mı karıştı? Ne oldu? Onu anlayamadım. Var bak geldi burada. Çat. Bir tane canlı deli gibi. Arkadaşlar deli gibi balık var. Öyle böyle değil. Herkes çekiyor. Atan çekiyor. Atan çekiyor. Böyle bir şey yok arkadaşım ya. Bu kadar yoğunluk yok diyorum size. O kadar çok balık var ki. Bak bir tane daha geldi. Bak ayaküstü daha kapatma. Bir. Peş peşe. Her tarafta. Her tarafta. Yoğunluk çok fena. Yasin de malzemeleri ayarlıyor. Alıp gidecek. Biz de gidiyoruz. Köprüde balık durumu bu. Aslında saat işte altı buçuk gibi geldim ben. Bakayım şöyle söyleyeyim size, saate bakalım. Saat sekiz. yedide geldiğime falan yaklaşık bir buçuk saatte yirmi tane balık alındı arkadaşlar. Çinekop alındı. Ee, şeye gelince de şöyle söyleyeyim. Ben pek verim alamadım. Beceremedim yani köprü balıkçılığını. Köprü balıkçılığını beceremedim. Yasin iyi alıştı köprüye. Ben kıyıda iyiyim arkadaşlar. Kıyıyı seviyorum. Ama herkes alıyor. Çatır çatır alıyorlar. Azam, azam. Evet arkadaşlar. Bir çekimimizin daha sonuna geldik. Yasin toparlanıyor.
Evet arkadaşlar, bir çekimimizin daha sonuna geldik. Kısa ve güzel video oldu. Bol balıklı bir video oldu arkadaşlar. Artık ne diyelim? Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.